Arkadaşlar ben Metehan'a bu şekilde köpük aldım ama suyun yeri boşalttığı için Metehan'a tekrar su hazırlayacağız. Hadi lavaboya gidelim. Suyunu boşalttın değil mi anneciğim sen bunun?
Hı?
Hadi suyumuzu dolduralım.
Yaptım bir şey.
Biraz çok az dolduracağız ama suyunu, tamam mı? Bakalım ne kadar dolmuş. Bir bakalım ne kadar dolmuş.
Ana.
Yeter bu kadar. İçine birazcık da köpük koyalım. Tut bunu anneciğim elinde.
Tuttum.
Tut bunu elimde. Gel benimle bakalım. Şimdi ona biraz köpük koyacağız, tamam mı? Şimdi biraz ona biz köpük koyacağız. Sabun koyacağız.
Hı,
Birazcık içine sabun koyacağız anneciğim.
Hı.
Çekme, tamam mı elini? Tamam, koyduk içine.
Anne.
Koyduk.
Hadi.
Şimdi bunu tekrar kapatalım. Dur bir saniye anneciğim. Bunu biraz şöyle kapatalım. Biraz çalkalayalım, tamam mı? Önce ağzını sıkıca kapatmamız lazım. Bırakır mısın? Böyle olmaz. Bir bırak anneciğim. Tut onu. Ağzını sıkıca kapatalım. Sıkıca kapatmamız lazım. Şimdi biraz onu çalkalayalım. Köpürsün, tamam mı? Şimdi tekrar tut. Ağzını açabiliyorsun sen onu. Bak elimde hep sabun oldu, gördün mü? Şimdi baloncuk çıkar. Balon çıkar. Ay, yapamadın Metehan. Ben, benim yapmamı ister misin birazcık? Evet, öyle yap. Biraz hızlı üfür anneciğim. De. Evet, bir tane çıktı. Şimdi ben yap. Ben yapayım mı birazcık?
Sen sen yap.
Bak şimdi sen baloncukları, balonları tutmaya çalış.
Sen tutan bu.
Tamam, ben tutayım.
Hı. Her şey şubun oldu.
Her yer sabun mu oldu?
Hı hı.
Bak ben şimdi sana baloncuk yapacağım. Sen de tut, tamam mı anne? Tut, tutmaya çalış. Bir, iki. Aa! Olmadı. Ne olmadı? Sabun mu az geldi acaba? Metehan, sabun mu az geldi? Olmuyor. Neden olmuyor Metehan?
Bir de var.
Sabun az geldi herhalde bunun. Birazcık daha sabun koyalım mı içine?
Hı hı.
Tamam, birazcık daha hemencik. Hemen biraz daha sabun koyalım. Tutar mısın?
Hı hı.
Ben içi, içine sabun boşaltacağım. Evet, sabunu boşaltacağız. Birazcık daha sabun.
Da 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 da.
Elini çekme, tamam mı? Yoksa yere dökülüyor. Elini çekme anneciğim. Yoksa yere dökülür.
Tamam. Biz biraz daha sabun koyduk içine. Tamamdır. Şimdi sabunu su koyalım içerisine.
Hayır, şuban oldu. Hayır. Hayır, şuban, şuban.
Tekrar yap anneciğim. Kardeşin tutsun balonları. Tekrar yap. Tekrar köpüğün içine koy onu anneciğim. Hadi tekrar yap. Biz balonları tutmaya çalışalım. Kocaman oldu. Kılıç Arslan, gördün mü? Abi kocaman balon yaptı. Aferin annem sana. Tutacağım hadi bir.
Anne, ben yapamadım.
Yapabiliyorsun annem.
Yapamadım.
Yapamadın mı? Tamam o zaman bundan köpük yapamadık. Biz bunun e, markete gidelim, tekrar yenisini alalım. Babana söyleyelim de olur mu?
Hı, baba şey oldu.
Bak yapabilirsin aslında. Yap oğlum. Yap anneciğim. Hayır, sallarsan suyumuz dökülür yere. Halımız kirlenir annem. Evet baloncuk bir tane oldu Metehan, hadi tekrar yap.
Ben büyük yaptım.
Evet tekrar yaptın. Hadi yap da tutalım. Ama yapabiliyorsun, gördün mü? Ay tutayım ben. Tutayım ben balonu.
Boyun.
Hadi tekrar yap anneciğim. Tutayım ben balonu şimdi.